Sendin sebebime o gözü mavi, acım olamadım hani. Adın kaldı aklımda, gönlümdeki hain sendin o. O sebebime gözü mavi, acım olamadım hani. Adın kaldı aklımda, gönlüm.
Herkese ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Osmaniye'nin yürüyüş yolundayız. Uzun zamandır planlıyordum ama bugüne kısmetmiş. Bugün Mahsul'da gene Hotwheels var. Yani şöyle bir tane de böyle uzun kart. iki yüz elli lira olmuş. B M W görünce dayanamayıp yapıştırdım çünkü olmazdı. Şöyle bir de motor buldum. Aldığımın fişleri evde fotoğrafını çekip koyacağım kaç T L olduğunu. Onu halledeceğim. Tabii bu yüz yirmi da iki yüz elli T L. Neyse, hızlı başlayalım. Bıçağı unuttuk, yapacak bir şey yok. Bugün biraz el lezzetinden yararlanacağız. Olduğu kadarıyla açacağız. Açtık. Şöyle açtık. Şöyle görün. Biz bunu düşürmeden alacağız. Ha, motorumuz da Honda'ydı bu arada. Honda, şöyle isim bozulmadan çek. Flash arttır, flash lazım. Şimdi akşam olduğu için flash aç. Şöyle, evet, flashla hallediyoruz. Şöyle güzel bir Honda'mız var. Alt isim motorlarını niye topluyorsun? Bende de var olduğu için varyasyona bir tane daha Honda ekleyeyim dedim. Çok güzel bir model. Yeni case'lerden bu arada, bunu bildireyim. Yeni case bu. Yani iki bin yirmi üç veya dört, yani iki bin yirmi beşte çıkan modellerden. Yeni çıktı zaten, çok öyle eski de değil. Honda jantları görüyorsunuz. Evet, araba motorların üstünde, yani araçların üstünde çok durmayacağım. Detayları eve gidince veririm ama burada çok durmayacağım çünkü hava karardı, flashla zor oluyor. Şöyle motorumuzu koyalım. Şurada da bir çek. Şimdi B M W'ye geldik. Bu da yeni seri. Şöyle seriyi göstereyim. Aa, seriyi çek. Bunu bulabildim. Devamını aradım. Bulamayınca M birden devam. Eğer bulursam tamamlamayı düşünüyorum. Biz bunu nasıl açacağız?
Bunun kartonu sert olduğu için biraz zorlanıyoruz tabii ki de. Şimdi bunun karton set. Ya şöyle para verdim demek için kartonunu kalın yapıyorsunuz ya. Ona deli oluyorum ya. Uğraştırma, aynısını daya geç işte. Ne uğraşıyorsun? Zaten jantlarda genelde aynısını koyup koyup gönderiyorlar. Çıkmıyor şimdi. Çıkmıyor. Şöyle göstereyim. Paketi açtık bu arada. Paketi yani çıkmaması için bir sebep yok arkadaşlar. Şöyle kutunun içinde bir çek. Kutunun içinde görünsün ve hemen alalım. B M W M bir çok güzel. Ön detayları, ızgarası falan, farları yapmış. Bir zahmet yap yani, iki yüz elli T L para veriyoruz. İşte kauçuk lastik istiyorsanız şey alabilirsiniz. Bu daha uygun olduğu için ben bunu aldım. Zaten arabadaki her şey şey motorun altı olmadığı için altını göstermedim ama altı da böyle, alt detay yok zaten. Böyle. Bana biraz bu böyle mesai çıkışına yakın bir sürede yapılmış gibi geldi. Niyeyse. Buradan duyuyoruz. Şu verdiğiniz paraların hakkını verin. Güzel bir sorular var. Tabii jantlar güzel, arka bir tık büyük. Yani güzel. Yani yakında akşamda bomba bir sürpriz video gelebilir. Onda bir... Ha şimdi de şey diyeceğim ben. Bazılarınız gördüm yani yüz yüze de, de video atarken veya video çekerken demediler ama uzun zamandır neredeydin diye soran oldu. Arkadaşlar yardımcı olmanız dileğiyle. Konu bulamıyorum yani. Şimdi şey de istemiyorum, başkalarının videosunu alıp onu editleyip aynı şekilde paylaşmak istemiyorum. Bu bana olmuyor. O yüzden konu arıyordum. İşte bunları buldum. En azından bunlarla beraber yani Hotwheels çeken bir ton şey var bak. Bunu yaparken bile çalmış gibi olabiliyoruz ama farklı yerde farklı şekilde çektiğimiz için şu an kamera arkada hiç memnun değil, hava karanlık. Tabi koşullar zorluyor. Şöyle göstereyim ve konuşmayı sona ayırdım çünkü bunu geri koyayım yani. Motorumuzu da geri koyalım kutusuna çünkü bunlar eve kadar gidecek. Evde rafa artık dizilecek. Yani bunlar da iki haftadır bekliyor galiba. İki hafta oluyor yani. Bu pazartesiyle itibaren iki haftadır bekliyor olacaklar. Belki üç bile olabilir. Saymadım. Aynen, çantayı sana verdim. Sen şunu al, arka çantaya koy. O sırada Sen onu çantaya koyarken ver bakayım telefonuma. Evet arkadaşlar, şimdi ve yani burada bir iki tane çekim, yani yakında bisiklet hakkında çok büyük bir video planlamam var ama icraata geçirmem uzun sürebilir. Yani onun için gün ayarlayacaksın, saat ayarlayacaksın, hava durumuna bakacaksın, tarih falan filan bir ton ayar var. Onların yapılması gerekiyor. Şu an zaten hava da karardığı için beni net duyamıyor olabilirsiniz. Bunun üstünden videoyu biz önce izleyeceğiz. Baktık olmadı, seslendirme yapacağız mecbur. Yani bayağıdan beri konumda konu bulamıyorum. Yani ne çeksem ne çeksem. Çekecek bir şey bulamadım. Yok abi, farklı tarzlar dene. Oyun videoları çekebilirim ama işte ne çekeceğimi de bulamıyorum yani. Çünkü herkes şu an genelde çekenler Minecraft, Car Parking falan. Çoğu var, P U B G çekiyor kısa video olarak. Ne, kısa videodan ilerlemeyi düşündüm. Kısa videoda da ne yapabilirsin ki? Böyle ikisinin ortası bir şey verseler çok güzel olacak. Süreli bir çekim şeklinde verseler çok güzel olacak. Yani buradan YouTube yetkililerine sesleniyorum yani. Ne kısa olsun ne, ne uzun olsun yani. Bu uzun video tabii ki de. Ama gel gör ki orta video ayarı yok yani. Belli bir süre, mesela on dakikalık video, beş dakikalık video şeklinde ayırabilir. Yani hayır, ben ayrı bir şey olsun yani, isteyen çeken tabii ki de uzun videoyu on dakika çeken de var biliyorum ha. Neyse, bu konuşmam da böyleydi. Yani merak etmeyin, iyiyim. Bazı endişelenenler de olmuş, sağ olsun var olsun, iyiyim. Sadece konu bulamıyorum. Konu buldukça çekeceğim. De kışa girdik zaten. Okullar da açıldı. Herkesin yeni öğretim yılını kutlarım. Yani başta ben de olmama, ben de olmama, olduğuma göre yani ben de okuyorum. Hem okuldan zaman kalmıyor. İş yapıyor gibi sabah sekiz akşam akşam üç. Yani okuldan gelince çok yorgun oluyorum. O yüzden video çekmeye vaktim olmuyor ama elimden geldiği kadarıyla okul döneminde de destek olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.